Değerli basın mensupları, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Bildiğiniz üzere bir ayı aşkın bir süredir bizim etrafımızda bazı olaylar gelişti. Sizin tanıklığınızda hala devam etmekte. Öncesinde de, yani 3 ay öncesinde de biz bu göreve gelirken bir takım olumsuzluklarla karşılaşacağımızı biliyor idik. Ancak sizlerle bugün yapacağımız bu basın toplantısının ahlaki boyutu olduğu için önemsedik. Çünkü bugüne kadar gerek kurumumuz hakkında, gerek benim hakkımda ve gerekse belediye meclis üyelerimiz hakkında çok çeşitli algı operasyonları, çalışmamızla ilgili çeşitli iftiralar, algı operasyonları yine gelişti ve biz bunlara karşı hep sessiz kaldık. Sessiz kalmamız onayladığımız anlamına gelmiyordu. Ciddiye almadığımız içindi. Biz başlarken toplumcu belediyeciliği esas aldığımız için, hedeflediğimiz ahlaki ve politik toplum gerçeğini esas aldığımız için bizi halk denetlesin dedik ve yolumuza bu şekilde devam ettik. Ancak sorun ahlaki olunca sizlerle paylaşma gereği duydum. Birinci konu çıkarılan işçilere dönüktür. Biz 3 ay boyunca geçmiş açıklamamızda da dile getirdiğimiz gibi zorlanarak da olsa 3 ay sabrettik. Ancak tıkandığımızda da usulsüz siyasi saiklerle alınan ahlaki bir sorun olarak karşımızda duran bu işçi kitlesinden ayıklamaya gitme gereği duyduk. Bunu yaparken ihtiyacımızı, yani kurumun ihtiyacını gözetledik, performansı gözetledik ve bir de en son Maliye Bakanı'nın da açıklamasını hesaba katarak 204 kişinin işine son verdik. Peki bu işi 204 kişiyi çıkarırken bunun bir ara yolu yok muydu diyeceksiniz. Gerçekten yoktu. Ancak bunun hukuki bir işleyişi vardı. Yani bu arkadaşlarımız şimdi de özellikle sendika başkanının duygularıyla oynadığı bu işçileri bize karşı kışkırtmak, provokasyon yaratmak amaçlı bir hareket olduğunu bilincindeydik. Farkındaysanız bir ayı aşkın süredir kendi park alanımızı kullanmıyoruz. Yine belediye önünden giriş yapmıyoruz. Giriş yapılmaması yönünde de elemanlarımıza talimat verdik. Bunun amacı sadece bu provokasyon amaçlı etkinliğe alet olmamaktır. Şimdi prosedürü nasıl işliyor? Önce bunu açıklama gereği duyuyorum. Şimdi bu arkadaşlarımızın duygularıyla oynandı.
İşe alındılar, ihtiyaç fazlası olduğu biline biline. Peki bu eylem meşru mudur? Mutlaka hak arayışı bizim de savunduğumuz bir gerçek. Ama sonuç alır mı, almaz mı bunun muhasebesini yapmak da vicdan sahibi insanlara düşer. Aracı kurumla bir araya geldik. Acaba tekrar geri alınabilir mi diye tartışma sürdürüldü. Kendilerine söylediğimiz şu oldu. Eğer aracılar vasıtasıyla bunu alacak olsaydık bunları çıkarmazdık. Zaten çıkarma gerekçelerimiz de ortada. Dolayısıyla ikinci aşaması iş mahkemesine gitmektir. Ve nitekim iş mahkemesine yapılan başvuruda tarih 19 Aralık'ı gösteriyor. Yani ilk duruşma 19 Aralık'ta. Şimdi bugüne kadar hep sustuk. Bütün bu olup bitenlerin kaynağında bu insanların duygularıyla oynayan, bunun içinde milletvekili var, il başkanı var, sayın vali var, emniyet müdürü var bildiğiniz üzere. Fakat bunların asıl temsilcisi kendisini korumaya dönük, sendikadaki yetkisini sürdürmeye dönük sendika başkanı Hümmet Bozdoğan'ın pratiğidir. Bugün bile attığı sloganda başkan şaşırma, sabrımızı taşırma. Biz şaşırmadık, şaşkınlık içinde de değiliz. Belki bir vicdani burukluk hissediyoruz ama bizim gücümüzü aştı. Bir diğer nokta yine bununla birlikte otogar ve sebze hali gibi devletin halka hizmet eden iki kuruluşu ne yazık ki şu anda kaçak durumda. Yani düşünün, otogar yapılıyor, dükkanlar ihaleye veriliyor, sebze hali yapılıyor, ihaleye veriliyor, sahipleri belli fakat kaçak. Şimdi biz belediyede insanlara ruhsat verirken ilk dayanak noktamız tapudur. Tapumuz yok. Böyle bir uygulama, böyle bir devlet geleneğinin Iğdır'daki uygulamasıyla karşı karşıyayız. Bizi sıkıştırıyorlar ihale sahipleri, özellikle otogar kendilerine bir çözüm üretemediğimizi, aciz içinde olduğumuzu ifade ediyoruz. Dolayısıyla bu tür durumlarda bizi izleyen halkımız çok iyi bilmeli ki biz önceden kendimizi denetime açtık. Bütün bunlar bizi asla mücadelemizden, halka hizmet anlayışımızdan, azmimizden yıldırmayacaktır. Bir başka ahlaki sorun, Belediye arsasını satılmış olması. Şimdi ortalıkta dolaşan dedikodular üzerine biz konuya yoğunlaştık. 124'e 90 sayılı bir arsa satın alınmış. Bunun tarihine baktık. Meclis kararları olduğu iddia edilen notlara baktık. Meclis kararlarımızda Emek Mahallesi'nde böyle bir şey yok. Bir karar alınmış, 3771 sayılı bir karar alınmış. Değerli arkadaşlar, bir meclis yıl içinde, aramızda İl Genel Meclis üyesi yapan bir arkadaşımız da var, meclis üyelerimiz de var. Mümkün değil 3000, bırakınız 1000 karar bile alınamaz. Ayda bir toplanılıyor. Encümende hakeza. Yazı İşleri Müdürlüğümüze baktık, böyle bir kayıt yok. Emlak Müdürlüğü'ne baktık, böyle bir kayıt yok. Bu arkadaşın tarlası tarla olarak kalacak. Fakat bu arkadaşın bir diğer insanla birlikte bizim belediye meclis üyelerimizin, belediyemizin ismini kullanarak sözüm ona 2 yıl önce satın aldığı bir arsa var. Arsa bizim encümende burayı itfaiye yeri olarak değerlendirebilir miyiz diye bildiğimiz bir arsamız. Ben size bildiğinizi okuyayım. Iğdır Belediyesi'ne ait belediye hizmet alanı olarak planı işlenmiş olan Merkez Söğütlü Mahallesi 1563 ada bir nolu parsel ile ilgili toplam alan 6886 metrekare. Bunda hazinenin 1013 metrekare hissesi var. Geriye kalan bizim hissemiz 25 metrekare de 11 kişiye ikişer metre mi birer buçuk metre verilmiş. Bunu satan, altını çizerek söylüyorum, Ahmet Karadeniz. Alan, yanlış hatırlamıyorsam, Medeni Türk, Medeni Tazegül. Tekrar ediyorum. Ve kendilerine söyledik. Ahmet yok. Dedik ki dün buradaydı, meclis üyelerimiz de vardı. Konuyu kendisine açtık. Bakın dedim, siz mağdur olmuş olabilirsiniz. Sizin isminizi zikretmek istemiyoruz. Ama burada bizi yaralayan, bizi istismar eden bir usulsüzlük var, bir dolandırıcılık var.
Değerli arkadaşlarım, yani ortalıkta bu algılara paralel olarak da birçok yönüyle belediyemiz benim şahsımda yıpratılmak isteniyor. Kimisi işte belediye başkanıyla aramız iyi, biz 3 katları 5 kata çıkaracağız. Kimisi kendi keyiflerine göre satın aldıkları arsalara, arazilere imar planı geçireceklerini iddia ediyorlar. Bizim vatandaşlara buradan çağrımız, bir arsa alırken tapu durumuna bakın, imar durumuna bakın, öyle satın alın. Ve bir noktada eğer tıkandıysanız bize gelin, bu sorunun gerçekten gerçeğe uygun bir satın alma olup olmadığını size biz aksettireceğiz. Bir başka nokta, bizim hiç kimseyle, benim şahsımın özel hayatı, özel ilişkisi bu belediye başkanlığına geldikten sonra yok. Evet, özel yaşam derseniz bizim belediye meclisimiz 31 kişiliktir. Biraz daha giderseniz 19 kişilik grubumuzdur, encümenimizdir. Bunun dışında hiç kimseyle ama hiç kimseyle bizim imar dışı, kural dışı bir ilişkimiz yok. Bunu da burada belirtmeyi görebildim. Çünkü işi yavaşlatmak, işi ağırdan aldırtmak, çeşitli algı operasyonlarıyla çöp bidonları dururken yere kirlilik serpen, bizim pratiğimizi zedelemeye çalışan girişimlerin yanında biz halkımıza açığız. Böyle şeylere prim vermiyoruz. Bize güvenmelerini istiyoruz. Bu istismara yol açmasınlar. Bir başka nokta, imarda hiçbir zaman kural dışına asla çıkmayız.